Aslında en büyük sorun zaten çok fazla yaklaşım var danışmanlıkta kullanılan. Temelde böyle ikiye ayrılıyor, işte analitik yaklaşımlar ve bilişsel davranışçı yaklaşımlar olarak ikiye ayrılıyor. Ama bunların altında bir sürü ek yaklaşım var. Buradaki sorun şu, kişi problemi ya da uzman problemi yaklaşımla çözebileceğini zannediyor. Yaklaşım sadece perspektif oluşturması için var. Bir teknik de tabii ki sunuyor ama teknikle bir probleme ya da bir danışmanlık sürecini yürütemezsin. Böyle bir şey mümkün değil. O yüzden de tüm danışmanların tüm tekniklere hakim olması, otomatik olarak da bundan hangisi o an uygunsa, hangi yaklaşım daha iyiyse danışan için otomatik olarak ona yönelmesi lazım. Ama bugün böyle daha çok ekolleşme dediğimiz, yani belirli bir şeyi doğru olarak sayma ve sadece o tarafa doğru yönelme gibi bir yaklaşım var. Bu kötü. Çünkü kişi şey diyor, ben işte atıyorum BDT aldım, BDT uygularım diyor. Ama belki danışanın tarzı, hayat görüşü, istekleri, içinde bulunduğu probleme yaklaşım noktasında BDT belki uygun değil ya da tam tersi analitik uygun değil. O yüzden de bunlardan ziyade psikolojinin genelinde, yani danışmanlığın genelinde kullanılan bir sürü teknik var. Bu tekniklerden uygun olanı tercih etmek herhangi bir ekole bağlı kalmaktan çok daha iyi. Ama tabii bugünkü yönelim bundan farklı çünkü bunlar parayla satılan eğitimler. Doğal olarak da kişi parasını verip aldığı bir eğitimi uygulamakla ilgili böyle bir yönelim içerisinde oluyor. Bu tabii yanlış.